Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bu oyunun üçüncü bölümünü çekiyoruz. Biraz martılar ne güzel. Bir tane var. otuz, yirmi, otuz, üç yüz. Başlayayım. üç tane. Çok az kalmış. Tabi oynadığım için. Daha nasıl olsun ki? Biriktiriyor mu sanki? Bana bir şey çıkmadı. Ha, kameram yüzünden görünmüyor. Çık, boğa çıkmış. Güzel. Şimdi. Hadi ama ya git öldü şimdi. Desene sen sonuncu değiliz. Beşinciyiz. Altıncıyız şimdi. Ha, zıpladı. Yuho. Ho. Tavuk. Ay bismillah. Da uçan lastikler gibi çok güzel ay. Ayı da çok seviyorum. Uçan lastikleri de. Hepsini çok seviyorum. İkinciyim şu an herhalde. Eyvah. Den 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 den. Kaybettik. Şu an kaçıncı olduğumu bilmiyorum. Hadi lan. Gelseydi çok iyi olurdu. Şu anda bilmiyorum kaçıncıyım. Kendi tuzağımı kendim düşürdüm. Desene sen. Bana atmışım. Oh. Hadi lan. Hiç basmadım. Ve birinci oldum. Oyunda basmayı unuttum ya. O özelliği. Kamera yüzünden. Bu arada yemek çok haşlandı. Her şu an çok ıslak. Buhar yaptı ev. Şu an buhar. Şu an kollarım ıslak. Görseniz var ya. altı yüz lira mı oldu şimdi? Ben şu arabayı açmak istiyorum arkadaşlar. Bakın. Gördüm ki beş yüz E P yapabiliyormuşuz. Bakın şuradan geliyoruz. Şu. Kulüpçe beş yüz E P'ye basıyoruz. Sonra şunu seçiyoruz. Sonra buradan istediğimiz arabanın, arabanın beş yüz E P'sini alabiliyoruz. Mesela yirmi bin biriktirirsem bu arabanın beş yüz E P'sini alıyorum. yirmi bin. Şaka mısınız?
yirmi yedi bin. Araba yirmi dokuz bin. Vallahi diyorum yirmi dokuz bin. Paralar hani paralar. İşte bu araba çok güzel ya. Bakın, baksanıza şunun tatlılığına. Su damlıyor bu ara. Bu ara. Ve şu arabaların şeyi de var. iki yüz elli E P'si. Bunlar iki yüz elli E P'si. altı bin dokuz yüz. Bunlar da şey E P'si. yüz. Ben buradan bir araba alabilirim mesela. Bunu. Ya da varsa başka bir arabayı. Bu arabayı alacağım ben ya arkadaşlar. Biriktirelim mi bu bölüm? Bu bölüm olur mu bilmiyorum ama. Bakalım başlayalım. En sevmediğim araba. Short Chatron. Ben bu oyun değil var ya çok kasıyordu tablette. Telefonda kasmaz ama. Şöyle koyacağız kameramızı. Tamam. Şimdi şuraya. Sen şuraya gir. Özel gücümüz Mobizen. Başladı başladı. Oynama. Şuraya geçelim. Şu an üçüncüyüm. Dördüncüyüm. Beşinciyim, altıncıyım. En gıcık olduğum şey ya. Ve en gıcık olduğum harita. Burada kameram çok yer kaplıyor. Kapatmam gerek. Ben kapattım kameramı arkadaşlar. İki saat yer kaplıyor. Bana bir şey gelmedi. Koş koş devam devam. Kanka sana ne oluyor? Fırrt. İşte benim adım budur. Şimdi arkama veya önüme biri gelmesi gerek. Bunun için. Aa, iki nitro. Ve şimdi çok coşacağım. Coşamayacağım. Tam tersi. Şunu kullanırsam eğer inşallah. Bomba! Tamam ama. Üf, üf. Desene sen beşinciyiz. Biz onu hiç alamayacağız arkadaşlar ya.
Bari bu şansımız var. Valla uçtum. Şu ikisini de geçersem. Boş ver, boş ver. Hı hı. Continue diyelim. Şurayı seçelim. Biz burada herhalde herkesi geçeriz. yüz E P. Bizimki beş yüz. Biz burada herkesi geçeriz. Birinci yarış çok kolay olacak. Oyun birinci yarışı çok basit olacak. Basit o. Bakın şimdi ne kadar kolay. Hiçbir şeye basmadım. Vay vay, ben sizin beş katınızım oğlum. Ne kaşınıyorsunuz? Pat. Vallahi yapıştırdım. Uçtum.